Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Arkadaşlar baştan söyleyeyim. Ee, videoyu beğenmeyi, like'a bir şey yapmayı unutmayın. <clears throat> Evet, kalkışımızı gerçekleştiriyoruz. Şöyle vurmadan gidek de. Buradan almıyoruz değil mi la? Dur bokum. Yok, buradan değil değil. Siktir et. Döner mi ustam? Arkadaşlar bu videoda biraz ee, ses kayması bir amcukluk olabilir. Kusura bak bakamayacaksınız yani. Baksanız da yapacak bir şeyimiz yok. Biraz gariplik olacaktır. Şuradan vurdursak zor. Tamam, tertemiz. Gene başladık tangur tungur amına koyayım ya. Arkadaşlar bu fiktif bizim belediyesinin anasının amına bir şey yapma bu. Bu nedir ya amına koyayım. Şu gittiğimiz yollara bak. Ne sektik amına koyayım. Arkadaşlar video bir önceki videoyu bayağı bir önceki videodan önceki video daha doğrusu bayağı yorum gelmiş. Güzel oldu. Bayağı iyi oldu. Bu videoya da aynı şekilde yorum yazın. Tam şu saniye yorumlara otuz bir çift yarak bir şey yazıp etkileşim kasmamı sağlarsanız çok güzel olur. Bunlar ne kadar yavaş geliyor amına koyayım. Arkadaşlar tabelamız yazmıyor. Bir önceki videoda dediğim gibi oyun mod dosyasını yanlış attığım için yani yolcular görüyor da biz, bizde görünmüyor amına koyayım. Neyse, önemli olan da yolcunun bilmesi. Siktir et. Ne diyorduk en son amına koyayım ya. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bölünürse sikeceğim artık. Anasının amına kastık amına koyayım. Döndü döndü. Kusursuz döndü. Dönüyor muyduk lan buradan? Dönüyor. Dönüyoruz dönüyoruz. Siktir et. Vur. Vur artık. Arkadaşlar şu video içeriğini biraz değiştirek diyorum. Bir, bir sikimle belirtmeyi unutmayın amına koyayım. Ne kadar da ağzı bozuk ya. <laughs> Delirmiş iyice. Arada sırada League of Legends falan oynayayım ben. Oynuyoruz zaten. O maçlardan. Biliyorsunuz mu orospu çocukları? Onlardan atarım ben.
Lan bu YouTube'a ana avrat küfür. Ben bu YouTube'un ben bu YouTube'un var ya arkadaşlar, bütün politikalarına ta anasının amından sikeyim. İki tane video çaldık, hiçbir şey olmadı. Bir tane hırsızlık videosu çektik <laughs> amına koyayım. Orospu çocuklar ya. Ee, ihlal geldi. Bu arada bu küfürlerin hepsi şu anki o, e, direksiyonun gidonun, gidonun adı YouTube arkadaşlar. Sizi de bu şekilde uyutup amına koyayım. Çok komik amına koyayım. Neyse işte e, Steam Rip kapat şu yazıyı. Sikeceğim ya. Vuracağım. Steam Rip videosu çektim. Ananın amı. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Sıkı tutunun yolcularımız amına koyayım. Steam Rip videosu çektim. İstediğiniz oyunu nasıl indirirsiniz diye. Çok adını da zikretmeyek şimdi. Belki bir şey olur amına koyayım. Ee, Temmuz'da çektim aynı videoyu ben. Ee, ihtar geldi. İhtar mı geldi dedim ben. Orospu çocuğu bilmiyor. Ananı bağrını sikeyim. Temmuz'da aynı videoyu attım. Ee, uyarı verdi. Bir daha attım. İki ay sonra. Bu sefer ceza verdi bir hafta. Bir daha yaparsam bu şekil bir yarak yersem yani bir de telifli melifli. Nereden gidiyoruz? Soldan vur vur vur. Hiçbir şey yok. Altıncı hissime güvenerek atlıyorum. Altıncı his göte kaçmadı, güzel. Ee, ne diyorduk amına koyayım? Ha arkadaşlar video zaten az çaldım ben. Bir daha çalmayı bırak. Te çalmaya teşebbüs edersem siksinler beni. Yok amına koyayım. Kapatırlar kanalı. Zaten sikteliği kadar bir kitleyiz. Onu da kaybetmeye hiç lüzum yok. Kas kas orospu çocuğu kas. Otobüs olduğu yerde zıplamaya başladı. Ya ya yukarıda ananın amı gibi dururken basma diyor ama neyse hadi. Açmayacağım orta kapıyı, sikerim. Açsak mı? Açmıyor. Bağırmadığına göre inmeyecek. Karnı sikeyim. Arkadaşlar one minute. Şu. Heh. Orospu çocuğu sıkıştırma orospu çocuğu. Vay senin ben kanını sikeyim ya. Meslektaş dedik, bağrımıza bastık, götümüzü sikiyor bak bak. Daralırsam amına koyayım, vururum arabayı binaya. Neyse, gerginliğe lüzum yok, gereksiz. Ne diyorduk avradına kodum? <laughs> Eee, Kaç dakika oldu videoya gireli? Anasının amı oldu ya. Aa, altı dakika olmuş. İyi. İyi. Bu arada kayıt programını değiştiriyorum arkadaşlar. Bandicam sikeceği yeter artık. on dakikada bir kayıt duruyor. Yarrak gibi kastırıyor. Çok kötü alıyor. Önereceğiniz bir şey varsa yazın. Anasının amı nasıl döneceğiz buradan? Bunlar nasıl yollar böyle ya? Don don orospu çocuğu don. Ananın karnı sikeyim ya. Don piç. Ha. Arka kapıyı da aç da dövmesin sikerler beni. İn bacı in. Teyze oluşum. Yine mi kan? Teyze hiç amına koyayım. Diyecek bir şey de bulamıyorum. Şu bariyere vurur muyuz lan? Bu ne kadar yakın ama. Hiçbir şey yok. Hiç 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 hiç. Sıfır sıkıntı. Kes aynayı. Tamam. Anan ama pardon, çok pardon. Altıma sıçtım şu an. Şu an bir tamam tamam. Her şey ya. Bak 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 bak. Binecek olmasa kendimizi sikeceğiz zaten ya. Buyur. Buyur. Nereden türediniz amına koyayım? Alman sakalını siktiğim. O yandaki tabela ne? Şehirden mi çıkıyor? Üstü çizildi. Bir kere var ya Ankara'da selamun aleyküm. Ankara'da bir kere de bir yere gidiyoruz. Hatırlamıyorum lan sikeyim. Ankara tabelasının üstü çizildi ya. Ananı avradını sikeyim. Nasıl insanın içine var ya. Yarak yemiş gibi bir his oluyor. Yarak yarak. Şuradan nasıl döneceğiz lan? Dur. Şehre geri mi girdik şimdi? Bak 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 bak. Üü. İşte biz de böyle aksiyon yaratıyoruz amına koyayım. Ne yapayım bu kırkla? Bak bak bak. Amına kodumu çocuğu. Ya aman be. Sik görmüş gibi bekleyin. Bak demin bizi sollayan piç bu.
Ananı sikeyim ya. Bildirim geliyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu amına koduğumun ışığı bir yanarsa. Bas bas bas. Kalbini siktimin çocuğu. Bak hala bek. Yürüsene lan! Ya kanını sikeyim. <laughs> Tekrar yanacak kırmızı ya. Alman beynini siktiğim. Bak hala duruyor. Ya ben sikerim. Bas amına korum ya. Bas ya. Bu amın oğlunun da bekleyesi varmış ya. Ananı sikeyim, çok korkuyorum. Bak. Ya yarrak gibi durmasana hemen ya. Arkadaşlar ben böyle videonun kanını sikeceğim. Tamam mı? Kanını amını sikeceğim. Bu videoyu da zaten neyse onu söylemiyorum. De yani bu şart değil yani. Bu, bu olacak iş değil yani. Videonun birkaç dakika sonra amına koyayım sesiyle uğraşmayacağım. Benim ses gelmeyecek. Zaten benim sesimi ne yapacağınız amına sikeyim ya. Bak orospu çocuğu yaklaşma da geçelim işte ya. Yüreksiz orospu çocuğu. Zihinsiz orospu çocuğu. Bekle de bir geçelim. Allah'ını sikeyim. Allah'tan videonun editiyle uğraşmıyoruz diyeceğim, uğraşacak bir şey yok çünkü. Şu an ben dediğim her lafın arkasına araya editle video soksam bu keyifli bir video mu? Çok zaten acemice. Öyle acemce değil, acemice. Ay yine diyoruz biz amını sikeyim ya. Bak. Avradını siktim çocuğu. Durağındayız. Sik gibi bir telaffuz. Yanlış bir telaffuz. Sizin de çok sikinizdeydi ya. Bu durak ne kalabalıkmış la, bu yüz elli altı neymiş böyle amına koyayım. Buraya bizim körüklüyle gelecektik. Körüklü videosunu da şu an arkadan upload ediyorum. E, yüklüyorum. Ne tür video gelsin dediğim gibi onu yazın. Ben nereden bulayım? Düşük sistem bu arada yani. O kal kaldırmaz. Battlefield falan da şey, donanımsal bazı bir sıkıntı.
Phasmophobia olabilir. League of Legends olabilir. Onun dışında Euro Truck olabilir. Başka da ben oyun oynamıyorum ki am sikime Minecraft olur. Minecraft ve türevleri olabilir. Bu yaya geçitleri niye yosunlu? Anasının amında durduk. O şeyi yaptı ya, geçmez. O kaşlarını kaldırdı, ben aldım onu. Aileymiş onlar. Bu hat da ne kadar uzunmuş amına koyayım ya. Gerçekten var ya. seksen beş şu an bittiydi. Daha yarısında gibi bir şeyiz. Şurada duracağız artık yani bunun. Kaçarı sokarı sikeri yok. Arkadaşlar videoda bu saniyeden sonra ses olmayacak. Sizin de çok da sikinizde, bu saatten sonra konuşmayacağım. Sessizce güzelce bir otobüs oyunu izleyin amına koyayım. Benim sik gibi sesimi ne yapacaksın amına koyayım. Haydi siz videoyu izleyin. Ben de sesimi keseyim artık.
Tam ileri.